Merhaba ve bugünkü derinlemesine sohbetimize hoş geldiniz. Önümüzde eee, epey yoğun bir konu var bugün.
Evet, merhaba.
Karl Marx'ın Kapital'inin üçüncü cildi. Daha doğrusu oradan seçtiğimiz bazı metinler ve tabii Friedrich Engels'in o meşhur derleme notları, eklemeleri falan.
Aynen, yani bitmemiş bir senfoni gibi aslında bu cilt. Marx tamamlayamamış, Engels de notları, taslakları bir araya getirmiş.
Evet, büyük bir emek. Peki bizim buradaki amacımız ne? Bu e, karmaşık görünen metinlerdeki ana fikirleri biraz daha anlaşılır kılmak, değil mi? Kâr nasıl oluşuyor, farklı sermaye türleri ne iş yapıyor, sistem nasıl dönüyor? Bunları bir damıtmaya çalışacağız sizler için.
Kesinlikle, özellikle Engels'in ön sözde bahsettiği gibi bazı kısımlar, mesela o faiz ve kredi ile ilgili beşinci kısım bayağı dağınıkmış. Yani bitmiş bir metin değil de notlar, alıntılar yığılı adeta. Biz de bu derlenmiş metinler üzerinden gideceğiz. Kar oranları nasıl eşitleniyor, o meşhur düşme eğilimi ne anlama geliyor, ticari sermaye, faiz getiren sermaye, bunlar nedir? Amacımız bu temel argümanları e, kavramanıza yardımcı olmak.
Harika. O zaman en temelden, hani işin alfabesinden başlayalım. Kâr. Bu kâr dediğimiz şey nereden çıkıyor? Para nasıl daha çok para oluyor?
Metinler kaynağı çok net gösteriyor. Artı değer.
Evet, yani işçinin kendi ücretini karşılayacak değeri ürettikten sonra patron için karşılıksız çalıştığı sürede yarattığı o ek değer.
Şöyle bir örnek verelim mi daha net olsun? Diyelim yüz liralık bir yatırım var. Bunun seksen lirası makina, ham madde, yani sabit sermaye, C diyoruz buna.
Doğru, yirmi lirası da işçi ücretleri, bu da değişken sermaye yani V. Eğer artı değer oranı yani sömürü oranı yüzde yüz ise,
Ki bu örneklerde genelde öyle alınıyor basitlik için.
evet, o zaman işçiler bu yirmi liralık ücret karşılığında yirmi liralık da ekstra bir değer yaratıyorlar. İşte bu da artı değer yani S.
Formülde seksen C plus yirmi V plus yirmi S, ürünün toplam değeri yüz yirmi lira oluyor. Yatırımcının karı da o yirmi lira oluyor. Bu hani temel mantık.
Ama burada hemen bir pürüz çıkıyor, değil mi? Çünkü gerçek hayatta her sektör aynı değil.
Aynen öyle. İşte burada sermayenin organik bileşimi dediğimiz şey devreye giriyor. Yani makineye, ham maddeye C, yatırılan paranın işçiliğe V yatırılan paraya oranı yani C V. Bu oran sektörden sektöre acayip değişiyor.
Mesela teknoloji yoğun bir sektörle, diyelim tekstil atölyesi gibi emek yoğun bir sektörü düşünelim.
Evet. Birinde C V çok yüksek, diğerinde çok düşük. Şimdi eğer her sektör ürettiği malı tam olarak içindeki emek zamanına yani kendi değerine göre satsaydı, metinlerdeki analiz bunu gösteriyor.
Ne olurdu?
Kâr oranları yani S, C plus V çok çok farklı olurdu. Yüksek C V'li sektörün kâr oranı düşük kalırdı. Çünkü artı değerin kaynağı sadece V. Düşük C V'li yani emek yoğun sektörün kâr oranı ise tavan yapardı.
E peki o zaman herkes en çok işçi çalıştıran işlere yönelmez miydi? Madem orada kâr oranı daha yüksek, bu işin içinde bir iş var. İşte sistemin kendini ayarlama mekanizması tam da burada başlıyor. O sihirli kelime. Rekabet. Rekabet. Tamam, burayı biraz açalım.
Kapitalistler arasında sürekli bir yarış var, değil mi? Sermaye tıpkı suyun yokuş aşağı akması gibi düşük karlı yerlerden kaçıp yüksek karlı yerlere akmaya çalışıyor.
Mantıklı.
Bir sektörde karlar ortalamanın üstüne mi fırladı? Hemen oraya yeni yatırımcılar geliyor, üretim artıyor, arz fazlalaşıyor, fiyatlar düşüyor ve kar oranı tekrar ortalamaya doğru çekiliyor.
Tersi de geçerli tabii. Kâr düşükse sermaye kaçıyor oradan.
Aynen. İşte bu sürekli sermaye akışı sonucunda piyasada bir denge oluşuyor ve mallar artık kendi bireysel değerlerine göre değil, yeni bir şeye göre fiyatlanıyor.
Üretim fiyatı.
Üretim fiyatı. Nedir bu peki? Formülü basit aslında. Malın maliyeti, yani harcanan C ve V artı ortalama kar. Bu ortalama kar da toplumdaki toplam artı değerin toplam toplumsal sermayeye bölünmesiyle bulunan genel orana göre belirleniyor.
Ha, yani sektör fark etmeksizin yatırılan her yüz liranın ortalama olarak aynı kârı getirmesi hedefleniyor gibi bir durum mu bu?
Tam olarak o. Sistem buna zorluyor. Fiyatlar ona göre ayarlanıyor. O zaman bu şu demek, teknolojiye çok yatırım yapan hani o yüksek C V oranlı şirket aslında kendi ürettiği artı değere göre daha fazla kâr edebilmek için malını değerinin üstünde satıyor. Evet.
Emek yoğun düşük C V oranlı şirket ise malını değerinin altında satarak bir nevi diğerlerini sübvanse mi etmiş oluyor?
Kesinlikle tam olarak bu oluyor. Tek tek malların fiyatları değerlerinden sistematik olarak sapıyor. Ama işin ilginç yanı şu, metinler bunu ısrarla vurguluyor. Toplumdaki tüm malların toplam üretim fiyatı onların toplam değerine eşit. Yani artı değer sadece yeniden dağıtılıyor sektörler arasında. Yoktan var edilmiyor, yok da olmuyor.
Anladım. Peki bu dönüşümün en önemli sonucu ne? En kritik sonuç?
Kârın gerçek kaynağı, yani o ödenmemiş emek, artı değer, tamamen görünmez hale geliyor. Herkes sanki kârı yatırdığı tüm sermayeden, makinadan da, binadan da, işçiden de eşit oranda geliyormuş gibi algılıyor. Rekabetin yarattığı bir yanılsama bu.
Çok ilginç. Yani sistem kendi kaynağını gizliyor bir bakıma.
Peki, şimdi gelelim o meşhur ve çok tartışılan konuya.
Kâr oranının düşme eğilimi yasası. İşte burası gerçekten kafa karıştırıcı olabiliyor.
Kapitalizmin kendi kendini baltaladığı gibi bir fikir. Ne demek bu tam olarak? Aslında mantığı bir önceki konuya dayanıyor. Kısım üç, bölüm on üçte açılıyor bu. Şöyle, kapitalizm geliştikçe verimliliği arttırmak için sürekli teknolojiye yatırım yapılıyor, değil mi? Rekabet bunu zorluyor.
Evet, daha çok makine, otomasyon, aynen. Yani sabit sermaye dediğimiz şeyin değeri, değişken sermayeye ve yani ücretlere ödenen paraya göre sürekli artıyor. Organik bileşim C V yükseliyor. E, ama artı değerin tek kaynağı neydi?
Değişken sermaye ve yani canlı emek.
İşte kar oranı formülü neydi? P eşittir S, C artı V. Bu formülde paydadaki C kısmı V'ye göre çok daha hızlı büyüyor. Sonuç ne olur?
Oran düşer.
Aynen. Artı değeri oranı S V, yani sömürü oranı sabit kalsa, hatta artsa bile kârın toplam sermayeye oranı P'ye uzun vadede düşme eğilimine giriyor. Bu kaçınılmaz bir matematiksel sonuç gibi sunuluyor.
Yani daha çok yatırım yapıyorsun ama oransal olarak daha az kazanmaya başlıyorsun.
Gibi. Ama dikkat, bu bir eğilim. Düz bir çizgi halinde sürekli düşmüyor. Hatta toplam kar miktarı, yani kârın mutlak kütlesi, sermaye büyüdükçe artmaya devam edebilir. Ama oran düşme eğiliminde.
Anladım. Toplam pasta büyüyor ama dilimin oransal büyüklüğü küçülme eğiliminde. E peki, madem bu sadece bir eğilim, bunu yavaşlatan hatta tersine çeviren şeyler de olmalı. Yoksa sistem çoktan çökerdi herhalde.
Tabii ki olmaz mı? Bölüm on dört tamamen bunlara ayrılmış. Karşı etkileyen nedenler. Sistem adeta bu düşüşe karşı sürekli bir mücadele veriyor. Neler mesela?
Birincisi, sömürünün yoğunluğunu arttırmak. Yani işçiyi daha verimli çalıştırmak, aynı sürede daha fazla artı değer üretmesini sağlamak. Bu, S oranını yükseltir.
Daha yoğun çalışma, teknolojiyle verimlilik artışı gibi.
Aynen. İkincisi, ücretleri emeğin değerinin altına düşürmek. Bu doğrudan V'yi azaltır, S'nin payını arttırır. Sendikasızlaşma, işsizlik falan bunu kolaylaştırır.
Hmm. Başka? Üçüncüsü sabit sermaye öğelerinin ucuzlaması. Yani makinelerin, ham maddelerin fiyatının düşmesi. Başka sektörlerdeki verimlilik artışı sayesinde bu olabilir. Bu da formüldeki C'nin değerini düşürerek kâr oranını destekler.
Yani o pahalı makine ucuzlarsa kâr oranı üzerindeki baskı azalır. Mantıklı.
Dördüncüsü, nispi artı nüfus, yani işsizler ordusu. İşsizlik yüksek olunca ücretler baskı altında kalır ve düşer veya yavaş artar.
Beşincisi, dış ticaret. Daha ucuza ham madde veya işçilerin tükettiği malları ithal etmek, C'yi ve V'yi düşürür ya da daha geri kalmış ülkelerde daha yüksek kâr oranları elde edip ortalamayı yukarı çekmek.
Evet.
Altıncısı da hisse senedi sermayesinin artışı var. Bu biraz daha dolaylı. Sermayenin daha kolay mobilize olmasını, büyük projelerde birikmesini sağlıyor.
Anladım. Yani sistem bir yandan düşmeye eğilimiyle boğuşurken diğer yandan bu karşı etkilerle durumu dengelemeye çalışıyor. Sürekli bir itiş kakış var. Peki şimdiye dek hep üretimdeki sermayeden, sanayi sermayesinden bahsettik. Ama iş orada bitmiyor, malın satılması lazım.
Aynen, dolaşım süreci var.
İşte tüccarlar burada devreye giriyor. Metinler ticari sermayeyi nasıl ele alıyor? Tüccarın kârı nereden geliyor?
Ticari sermaye, adı üstünde, dolaşım alanında iş görüyor. Sanayiciden malı alıyor, M C, sonra onu tüketiciye veya başka birine satıyor, C M. Analize göre tüccar kendi başına yeni bir değer ya da artı değer yaratmıyor.
Çünkü üretmiyor, sadece alıp satıyor.
Aynen. Onun işi sanayicinin ürettiği artı değerin gerçekleşmesine, yani paraya dönüşmesine aracılık etmek. Peki kârı nasıl elde ediyor? Sanayi kapitalisti malını tüccara satarken o hesapladığımız üretim fiyatının biraz altında satıyor. Uygun olarak ekleyip satıyor. Yani ticari kâr aslında sanayi kârından kesilen bir pay. Toplam kâr aynı kalıyor, sadece bölüşülüyor.
Anladım. Dolaşım maliyetleri de var tabii. Depo kirası, personel, bunlar da kârı etkiliyor. Tabii. Bölüm on sekiz on dokuzda bunlara da değiniliyor. Ticaretin ölçeği büyüdükçe, büyük mağazalar, zincirler, bu maliyetlerin göreli olarak nasıl düştüğü anlatılıyor. Hatta tarihsel bir not da var. Eskiden ticaretin sanayiye hükmettiği dönemlerle merkantilizm, modern kapitalizmde sanayinin ticarete hükmetmesi arasındaki farka dikkat çekiliyor. Evet, modern dönemde tüccar daha çok sanayicinin aracısı gibi. Peki gelelim paranın parayı doğurduğu o gizemli alana. Finans dünyası, faiz getiren sermaye, bankalar, kredi, faiz nasıl açıklanıyor bu analizde?
İşte burada işler iyice soyutlaşıyor ve metinlerin fetişizm dediği şey tavan yapıyor. Formül ne? M, M üssü. Para veriyorsun, bir süre sonra daha fazla para M üssü olarak geri alıyorsun.
Faizle birlikte.
Evet, o aradaki fark delta M faiz. Peki bu faiz nereden geliyor? Analize göre bu da aslında üretimden gelen artı değerden bir pay. Parayı borç alan kişi, genellikle bir sanayici veya tüccar, o parayla iş yapıyor, kar elde ediyor. İşte o elde ettiği brüt karın bir kısmını paranın asıl sahibine faiz olarak ödüyor, kalan kısım da kendisine girişimci kârı olarak kalıyor.
Yani brüt kar, faiz ve girişimci kârı olarak ikiye ayrılıyor.
Aynen. Ama işin fetiş kısmı şu. Günlük hayatta biz bunu böyle görmüyoruz, değil mi? Sanki para kendi kendine sihirli bir şekilde çoğalıyor gibi. Evet, bankaya koyuyorsun, faiz işliyor. Üretim süreci falan hiç görünmüyor ortada.
İşte bu yüzden metinler buna sermayenin en dışsal ve en fetiş benzeri biçimi diyor. M M ilişkisinde o aradaki tüm üretim, sömürü, satış süreçleri tamamen kayboluyor. Sanki para ağaç gibi meyve veriyor. Sermayenin kaynağını en çok gizleyen biçim bu.
Peki faiz oranı nasıl belirleniyor? Doğal bir oranı var mı?
Hayır, metinlere göre öyle doğal bir oran yok. Tamamen para sermayesine olan arz ve talep, yani piyasadaki rekabet belirliyor oranı. Bir de işin fiktif hayali sermaye boyutu var ki bu da çok önemli. Devlet tahvilleri, hisse senetleri.
Evet, bunlar fiziki bir varlığı temsil etmiyor aslında.
Aynen. Daha çok gelecekteki bir gelir akışı, faiz, kar payı vesaire üzerindeki bir hak iddiasını temsil ediyorlar. Ve bu hak iddiasının kendisi piyasada alınıp satılıyor, değeri inip çıkıyor, sanki bu kağıt parçasının kendisi bir sermayeymiş gibi. Bu fiktif sermaye devasa boyutlara ulaşabiliyor.
Tüm bu mekanizmalar, değerin fiyata dönüşümü, kar oranının düşme eğilimiyle mücadele, kârın farklı sermaye türleri arasında bölüşümü, fiktif sermayenin şişmesi bir araya gelince sistemin pek de pürüzsüz işlemediği ortada. Krizler. Metinler sık sık krizlerden bahsediyor. Bu analiz krizleri nasıl bağlıyor tüm bunlara?
Krizler tam da bu konuştuğumuz içsel çelişkilerin, birikmiş gerilimlerin kaçınılmaz patlama anları olarak görülüyor. Bölüm on beş ve otuzda bu vurgulanıyor. Sistem kendi yarattığı engelleri aşmak için anlık ve zorlu çözümler buluyor krizler yoluyla. Bir nevi kendini resetliyor.
Ne gibi çelişkiler mesela krize yol açıyor?
Kar oranının düşme eğilimi ve buna karşı alınan önlemler arasındaki gerilim, üretimin sürekli artma potansiyeliyle toplumun alım gücü arasındaki dengesizlik, aşırı üretim krizi potansiyeli, üretimin satıştan kopması, özellikle kredinin yaygınlaşmasıyla. Bunların hepsi birikiyor.
Kredi sistemi de burada kilit rol oynuyor sanırım. Hem genişlemeyi sağlıyor hem de çöküşü hızlandırıyor gibi.
Kesinlikle kredi, iyi zamanlarda yatırımı, tüketimi, spekülasyonu körüklüyor, fiktif sermaye balonları yaratıyor. Ama işler tersine dönünce kredi muslukları kapanıyor, ödeme zincirleri kopuyor, iflaslar başlıyor ve kriz derinleşiyor. Metinlerde on dokuzuncu yüzyıl İngiltere'sinden örnekler var. Spekülatif kredi balonlarının nasıl patladığına dair.
Düşen kâr oranları da firmaları daha riskli işlere, daha çok borçlanmaya itiyor belki de.
Aynen, bu da sistemi daha kırılgan hale getiriyor. Hatta Engels bin sekiz yüz doksan dörtte eklediği bir notta diyor ki, Dünya pazarı genişledikçe, trustler falan ortaya çıktıkça gelecekteki krizler daha da büyük olabilir.
Yani çelişkiler ortadan kalkmıyor, sadece biçim değiştiriyor ve potansiyel olarak daha şiddetli patlamalara yol açıyor diyor.
Evet, krizler bir nevi sistemin iç hastalıklarının semptomları ve aynı zamanda geçici tedavi yöntemleri gibi görülüyor bu analizde. Sermayenin bir kısmını değersizleştirerek, zayıfları eleyerek sistemi bir süreliğine rahatlatıyor. Harika bir toparlama oldu, özetlersek. Kapital Cilt üçten seçtiğimiz bu metinler ve Engels'in katkılarıyla artı değerin ortalama kâra ve üretim fiyatlarına nasıl dönüştüğünü, bu süreçte kârın kaynağının nasıl gizlendiğini gördük. Kâr oranının düşme eğilimini ve buna karşı geliştirilen mekanizmaları inceledik. Sermayenin ticaret ve finans alanındaki farklı biçimlerini, ticari kâr, faiz ve kârın bunlar arasında nasıl bölüşüldüğünü ele aldık. Ve son olarak tüm bu içsel çelişkilerin özellikle kredi sisteminin de etkisiyle ekonomik krizlere nasıl zemin hazırladığını konuştuk. Şunu unutmamak lazım tabii, bu belirli bir teorik çerçeveden yapılmış bir analiz. Marx ve Engels'in temel tezi, bizim günlük hayatta gördüğümüz fiyatlar, faizler, borsa hareketleri gibi şeylerin buzdağının sadece görünen kısmı olduğu. Bu yüzeydeki olayların altta yatan daha temel ilişkileri, değerin yaratılışı, artı değer, sermayeler arası mücadele gibi hem yansıttığını hem de çoğu zaman gizlediğini savunuyorlar. O faizin fetiş karakteri, rekabetin yarattığı yanılsamalar hep bunun örnekleri. Peki o zaman dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri son bir soruyla veda edelim. Bu sonuçta on dokuzuncu yüzyılda yazılmış metinler. Ama tarif ettikleri temel dinamikler, kâr oranını koruma baskısı, buna karşı bulunan yollar, teknoloji, küreselleşme, finansallaşma, fiktif sermaye balonları, kredi döngüleri ve krizler, bugün yaşadığımız ekonomik olayları, teknolojik değişimleri, küresel sorunları anlamada bize ne kadar ışık tutabilir? Yüzeydeki isimler, kurumlar, teknolojiler değişse de altta yatan bu mekanizmalar sizce hala işliyor mu?